Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. USDC Coin'de saatlik bazda geri çekilme sonrasında alt Bollinger bandından tepki alındı. Şu an için güncel fiyat 0.04875 seviyesinde. Alınan tepkiyle birlikte yükselişin ilk etapta arkadaşlar saatlikte orta Bollinger bandına kadar olması, yani 0.05046 seviyesine, kırılması durumunda ise üst Bollinger bandına kadar, yani 0.05346 seviyesine kadar olma potansiyeli var. Ancak dostlarım tekrar orta Bollinger bandı denendikten sonra yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşmezse yenilecek satış baskısıyla birlikte alt Bollinger bandı takip edilmelidir. Bu takip sonrasında USDC'de satış baskısı devam eder ise 0.04542 seviyesi, kırması durumunda ise 0.04152 seviyeleri potansiyel hedeflerdir gün içerisinde negatif hareket gelmesi durumunda. Ancak alt Bollinger bandından alınan tepkiyle birlikte eğer üst Bollinger bandını kırıp 5379 seviyesi üzerinde saatlik kapanış gerçekleştirirsek burası ara bir direnç. Sağlam bir direnç değil ancak arkadaşlar saatlik bazda kırılım gerçekleşirse yükseliş getirecek bir direnç bölgesi. Yükseliş bu sefer 6198 seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor. Tabii ki bu belirttiğimiz destek ve direnç bölgelerinin kırılımlarına göre gelecek seviyeler. Onun dışında hareketler genelde 4764 ve dostlarım 5344 seviyeleri arasında olması bekleniyor. 4 saatlik bazda da grafiğimize bakacak olur isek orta Bollinger bandı altındayız. Orta Bollinger bandı altında kaldığımız sürece de sıkıntının büyük olduğunu söylemek istiyorum sizlere. Tepkinin yani orta Bollinger bandına kadar olma potansiyeli var. Kıramazsa tekrar bir geri çekilmeyle birlikte 4542 ve önemli destek 4152 seviyeleri takipte kalınır. Gün içerisinde USDC Coin'de bu belirttiğimiz seviyelere takip ve dikkat edilmesi gerekiyor dostlar. Onun dışında USDC için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.